Kanalıma hoş geldiniz. Lütfen videoya abone olmayı, kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bugünkü videomuzun konusu PAC airdrop'u vardı, tokeni vardı arkadaşlar. Onlara katılmayı unutmayın. Hala devam ediyor. Şu an katılsanız şu an alırsınız. Ama şimdi alamıyorsunuz. Ayın 4'ü olduğu için, yani 4. ayda 6. ayın 4'ünde katılıyorsanız 7. ayın 4'ünde tokeni alabiliyorsunuz. 1000 PAC token veriyor her referans için. Siz de üye olduğunuzda ve referans kodumu yazdığınızda PAC alabiliyorsunuz. Referans kodu yazmayan arkadaşlara PAC vermiyor. Sistemin böyle bir, uygulamanın böyle bir özelliği var. Ben de bilmiyordum. Daha sonrasında öğrendim arkadaşlar. Hatta ben birinin kodunu yazmayı son anda yazdım. Yani unutuyordum. Arkadaş hatırlattı sağ olsun, o şekilde yazdım. Şimdi arkadaşlar daha öncesinde bu PAC airdrop'u, yani tokeni bakın 2018'de 0.01 doları görmüş bir token ve daha sonrasında tabii ki talep azalmış. Yani 2018'in işte 6. ayında 0.06'ya düşmüş. Daha sonra giderek azalmış. Ve 2019'da tekrardan 0.001'i görmüş bir token ve daha sonrasında giderek azalmış arkadaşlar. Bunun azalmasına çok fazla bakmayın. Demek ki ileride yine değerli olabilir. Siz elinizden geldiğince bunu katılın. Nasıl katılacaksınız? Aşağıya açıklamalar kısmına linki bırakırım. Linke tıklarsınız. Uygulamayı indirirsiniz. Uygulamaya üye olma aşamasında da lütfen referans kodumu girmeyi unutmayın. Referans kodum da şu şekilde. Bu benim referans kodum arkadaşlar. Referans kodunuzu kendinizin referans kodunda profil kısmına tıkladığınızda, profil resminize tıkladığınızda invite friend yazıyor. O kısma tıkladığınızda size zaten referans kodunuzu verir. Şurada da bağlantı var. Linke tıklarsınız. Referans davet etme linki arkadaşlar. Hemen şöyle işaretleyelim. Buraya tıkladığınızda siz de davet etmek istediğiniz arkadaşlarınızı isterseniz QR koduyla, isterseniz de linkle davet edebilirsiniz. Evet, buradan bir çıkalım. Evet arkadaşlar. Şimdi biz referanslardan 10.000 tabii ki 8 tane arkadaşım geçen ay üye olmuştu ve onların sayesinde 10.000 PAC coin geldi bize. Biz bunu nasıl çekiyoruz? Hemen şurada P harfine tıklıyorsunuz. Tıklamadan önce lütfen sistem Coin borsasından PAC adresinizi alın. Yani orada borsaya üye olacaksınız. Daha sonrasında Şuradan hesabım kısmından arkadaşlar, cüzdan kısmından pardon. Şuradan PAC yazın. Ben uygulama kullanıyorum. Sistem üzerinden de site üzerinden de pardon. Yine aynı şekildedir. Yatır diyorsunuz. Bakın ben daha önce çekmiştim. Bu kodu kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Şu kodu kopyalıyorsunuz. Tamam dedikten sonra uygulamaya dönüyorsunuz. Ne kadar çekmek istiyorsanız. Çekerken de fee ücreti ödüyor. Ona da dikkat edin. Buradan evet adresi yapıştırıyorsunuz. Bakın kabul etti. Evet diyorsunuz. Not yazmak istiyor musunuz? No diyelim. Öyle. Ya da kendi adımızı, kullanıcı adımızı yazalım istersek. Ya da hiçbir şey yazmayabilirsiniz arkadaşlar. Tamamen size kalmış. Bu şekilde gönderimi sağlıyor. Transfer için bu kadar sizden fee istiyor. Yes dediğimizde tabii ki transfer ücretini evet göndermiş oldu. Kapat diyorsunuz. Evet arkadaşlar. Şimdi cüzdanımıza bir bakalım. Evet gönderdi. Şimdi sistem coin borsasına gidiyorsunuz. Şuradan. Ben uygulama kullandığım için daha kolay oluyor. Bir yenileyelim. Sağa sola tıklayalım. Evet. Düşmediyse bile birazdan gelir. Evet. Şu an düşmemiş. Evet düştü arkadaşlar. Bakın bekliyor diyor. Gördünüz mü? Yani 10.000 çektiğinizde bekliyor. Yani bu işlem onaylandıktan sonra hesabınıza yansıyacak. Peki biz buradan ne kazanacağız? Arkadaşlar satmak isterseniz satın ama ben sizin için şunu düşünüyorum. Yani satmayın, ileride bu token değerlenir. Ama satmak isteyenler satabilir. Market kısmına gidiyorsunuz. Yukarıda PAC yazıyorsunuz arkadaşlar. Bakın şu anki piyasa değeri çok çok 0.00056 Ethereum. Ethereum olarak listeli bu sistem coin'de Ethereum olarak satabilirsiniz. Ama ben diyorum ki binlere geldiğinde 800-900'lere ya da 2000'lere geldiğinde o zaman elinizdeki miktarı satın. Eğer satmak istiyorsanız elinizde ne kadar varsa bakın 0.01 Ethereum kazanabilirsiniz. 0.0001 Ethereum olduğunda bu tokenin değeri 0.1 Ethereum kazanabilme imkanınız var. Belki daha fazla artabilir bu token. O yüzden tutun. Siz ne kadar çok referans yaparsanız size o kadar 1000 PAC verirler. PAC'ın değeri 2 yıl önce 0.01 doları görmüş. Düşünün arkadaşlar. Biz o zaman kazanmış olsaydık, o zaman yapılmış olsaydı bu uygulama, belki vardı haberimiz yok, bilmiyorum. Biz o zaman katılmış olsaydık arkadaşlar Mutlaka buradan kazanç elde etmiş olurduk. Lütfen bu uygulamaya katılın. Referans kısmına da benim referansımı yazın. Daha sonrasında zaten gösterdiğim gibi size şimdi katıldıysanız bir ay sonra gönderiyor ödülleri. Referans ödüllerini de o şekilde gönderiyor arkadaşlar. Ve daha sonrasında hesabınıza yansıdığı an sistem coin cüzdanınıza çekebilirsiniz. Pozitif Bebek Telegram kanalımız var. Pozitif Bebe grubumuz var. Telegram'da grubumuz var ve Pozitif Bebe Airdrop kanalımız var arkadaşlar. Bunlara mutlaka katılın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu da beğendiyseniz lütfen beğendim tuşuna ve yorumlarda herhangi bir şey aklınıza takılırsa yorumlarda sormayı mutlaka çekinmeyin arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.